Dön kaç.
Arkadaşlar merhaba, oyuncakçıdayız şu anda.
Anneciğim.
Ne alacağız bilmiyoruz. Aslında biz buraya şu çirkin bebeği almaya geldik ama hepsi bitmiş, kalmamış.
Ben sesler.
Ne diyorsun Ela?
İnternetten aç. Kasa. Hiç, hiç
Kasa. Ela şimdi seçenek sunacağız tabii ki Ela'ya. Bakın gitarlar falan var. Acaba bu gerçek mi? Ela bir şunu tıngırdatsana. Akordu yapılacak sanırım. Ela şu aşağıdakilere bakar mısın? Baksana şunlar da gerçek gitar gibi. Sanki. Aa, onun yeşili vardı sende kızım, o çaldığının. Bakayım sana. Nasıl durdu? Ha? Gel kızım. Şunu, şu kırmızı nasıl? Bir de kırmızıya bak. Onu al bakayım, taşıyabiliyor musun? Ağır mı? Nasıl canım?
adi.
Bakayım, gitarcılar gibi tutar mısın be?
Ama ses, ses verdi. Sessiz vermedi.
Kızım akordu yapılacak. Öyle hemen şak diye çalınmaz ki yavrucuğum. Dayının vardı bundan, biliyor musun? Ben de çok az da olsa çalıyordum. Gel şunlara da bakın.
Piyano.
Burası full müzik aletleri. Ela bak, full müzik aletleri.
Seviyorum. Ama tam bir dakika.
Doktor hemşire setleri. Market seti var. Şurada mikrofon seti galiba. Şu aşağıdaki.
Anne bundan istiyorum. Çok istiyorum.
O ne kızım? Bir yak- yaklaştırır mısın?
O yapıyorsun, şey yapıyorsun.
Bakayım ne o? Bileklik falan yapıyorsun galiba ona.
Evet.
Evet, şu da oje sürme şeyiymiş. Oje sürme makinesi. Hmm. Bakalım şu valizli doktor seti. Bundan şu arkadakinden vardı bizim zaten, değil mi Ela'cığım? Şu tam kız şeyleri bak.
Ama
Tam şunlar ama ay açılmış dağılmış galiba kutusu bunun ama. Şu aşağıdaki ne? Saç saç süsleme. Ay bu nasıl güzel kızım. Bu bayağı güzel bir şeymiş Ela. Ela şu tarafa geçsene. Aa.
anne aynı bu mesleğe benziyor.
Evet, Wednesday'in bebeğini yapmışlar galiba. Şu aşağıdaki ne? Yerine koy kızım onu. Bu da Elsa'nın mı? Anna. Evet.
Bak.
Bayağı bir şey var.
Şuna dokununca ses çıkıyor.
Ela bak, Magic Mix'sin.
Bak şuna dokununca ses çıkıyor.
Ela Ela Ela. <laughs> Sen Elsa dansı da mı biliyorsun?
Aa ben size. Ben
Hakikaten Wednesday de varmış. Ama ne kadar küçük kızım, şuna baksana.
ben senin çocuğu.
Wednesday'in küçük minyatürü.
Burada. Ela'ya aldığım Magic Mixes burada.
Ben bunu biliyorum. Bundan kedi çıkıyor.
Bu ne işe yarıyor Ela, tüylü falan?
Bundan kedi çıkıyor.
Kedi mi? Gerçek kedi mi kızım?
Evet ama gerçek kedi değil, oyuncak kedi.
Şu ne? Şu baştaki ne Ela? Sen bilirsin, benden iyi bilirsin.
Bu da mı? Bu da aynı.
Evet kızım. Bakalım şu tarafa baktın mı sen? Ha gerçi bu taraftakilerin çoğu var bizde değil mi? Aa şunun eteği çok güzelmiş. Satranç gibiymiş. Bak görüyor musun kızım?
Buradaki oyuncakları.
Aa bak bundan hiç yok senin. Bak bebeğin şey, bebek arabalı.
Benim mi?
Mama sandalyeli filan. Bu.
Gözlük neden yok?
Anne Barbie.
Bu da neden yok?
Gözlük de var evet.
Kime bakıyorsun?
Tokası filan da var. Öyle değişik bir şeymiş kızım. Şu karşı tarafta da devasa bebek vardı. Acaba bitti mi? Gel bir bakalım, ne dersin Ela?
Ha, tamam.
Bitmiş ga.
Bitmiş.
Yok var. Neydi adı? Clara. Clara kalmış sadece. Bir tane daha vardı bundan.
Ben bu kadar yapayım mı?
Baksana evet o.
Bunlar yayın mı?
Ela bundan korkarım demiştin, hatırladın mı kızım?
Hayır, korkmam demiştim.
<laughs> Korkarım dedim ya kızım. Yoksa
Bir gün hastayım ama çok.
neren ağrı tam göster kızım.
Bu yazı.
Göbek deliğini gösteriyorsun kızım değil mi?
Hayır, burası yanmam. Çok